Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin evindeyim. Sizlere annemin detaylı bir salon turunu yapacağım. Kapıdan ilk içeri girdiğimizde tam karşıda bizi annemin bu turkuaz renkli Chester koltuğu karşılıyor. Tam üstüne, bu benim oturma odamda da var bunlardan. Plexi saat ve tablo takımı yaptık. Benim oturma odamda olanların kenarında çıta var. Eşim fırsat bulunca bunların etrafına da yapacak. O şekilde daha şık duruyor. Şimdilik bu şekilde kullanıyor annem. Perdelerin fonlarını da gene koltukla uyumlu olması adına aynı renkler seçtik. Bu koltuğu da krem renk olsun istedik. Avizelerini göstermek istiyorum sizlere. Avizeleri şu şekilde çiçek detayları var. Biz annem, ben de o şekilde aynı. Çok etrafı parkeyi kapatan halılar sevmediğimiz için o şekilde ince ve küçük bir halı tercih etti. Buradaki duvar kağıtlarının şu desenleri perdenin şu desenleriyle neredeyse birebir aynı. Gene koltukta da o damask desenler var. Gül detaylarındaki turkuaz renklerde gene koltuğun kırlentleriyle, perdelerle uyum yaratmaya çalıştık. Buraya da teklileri konumlandırdık. Normalde buraya TV ünitesi geliyor. Sehpanın tam arkasında priz var. Ama annem buraya bir TV ünitesi istemediği için biz teklileri bu şekilde o duvarın önüne koymak istedik. Perdeleri ayarlanabiliyor. Belki birçoğunuz evlerinizde kullanıyorsunuzdur. Tamamen işte şuralardan tamamen şu şekilde tamamen kapatabiliyorsunuz ya da biraz daha kaldırabiliyorsunuz. Annem buranın daha şık görünmesini istediği için bu şekilde bir model tercih etti.
Bu saatleri ve tabloları Instagram'da zk.plexi sayfasından almıştık. Sizler de o sayfaya bir göz atabilirsiniz. Halıyı A101'den almıştı. Tabii başka halı da tercih edilebilir ama şimdilik bunu kullanıyor. Şuraya böyle pampaslar koyduk. Çok hoş durdu. Bunlarda dökülme olmuyor. Bunlara bu saç spreyini falan sıkınca eğer sizler de kullanıyorsanız veya dökülmesinden kaynaklı almıyorsanız katılaştırıcı saç spreyi sıktığınızda hiçbir sorun teşkil etmiyor. Şunu ben boyamıştım. Ham halini alıp perdenin de modelini sizlere şöyle göstermek isterim. Ben annemin salonunu çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Belki birçoğunuza, yeni evlenecek arkadaşlarımıza da model konusunda fikir olur. Annem bu salon takımını İnegöl Mobilya'dan aldı. Avizeler Instagram'dan Avize Abajur Aksesuar sayfasından, biliyorsunuz benim evimin avizeleri de o sayfadan. Çok memnunuz. Çok da güzel avizeleri. Bu model zaten benim en sevdiğim model.